Merhabalar, dördüncü haftaya hoş geldiniz. Dördüncü haftanın ilk dersinde müzik cümleleri ve bilek kullanımını öğreneceğiz. Bu ikisi de aslında müziğin oldukça önemli elementleri. Biz bu zamana kadar notaları öğrendik, ritimleri öğrendik, piyanoya nasıl bunları uyarlayacağımızı öğrendik, piyanoyu tanıdık, nasıl çalacağımızı öğrendik, birçok evreden geçtik ama aslında bunlar başlangıçta. Şimdi üzerine koymaya başlıyoruz asıl. Ve aslında hani müzikalitemizi ortaya koyacağız artık. Birazcık daha müzisyenliğe adım atmış oluyoruz şimdi. Öncelikle size müzik cümlelerini anlatmak istiyorum. Müzik cümleleri adı üstünde konuşma cümlelerine çok benziyorlar. Mesela ben bir cümleye başlarken onun tonlamalarını cümleye özel yapıyorum. Herhangi bir eylem belirttiğim zaman ona uygun tonlama yapıyorum. Cümlemin sonuna doğru küçülüyorum. Cümlemin başında da yine yumuşak başlıyorum ve içinde dalgalanmalar yapıyorum. Size örnek vermem gerekirse ben okula gidiyorum cümlesinde öncelikle küçükten başlıyorum. Sonra bir okulda bir dalgalanma yapıyorum. Sonra tekrar aşağı inip öyle bitiriyorum. Hiçbir zaman ben okula gidiyorum ya da ben okula gidiyorum gibi bir şey yapmıyorum. Çünkü bu çok doğal bir şey ve bunu biz aslında düşünmeden yapıyoruz. Tıpkı müzikte de bu şekilde uygulayabiliriz bunu. Örneğin mesela size hemen bir müzik cümlesi göstereyim. Konuşma cümlesi gibi. Bu bir müzik cümlesi olmuş oldu. Ya da herhangi bir şekilde farklı bir şey de yapabiliriz. Bu da bir cümle olmuş oldu. Bunları küçültebiliriz ya da uzatabiliriz. Umarım cümlelemeyi biraz olsun anlatabilmişimdir. Size az önce anlattığım gibi müzik cümlelerinin hani başlangıcında tıpkı cümleler gibi küçük başladığını, sonra bir dalgalanma olduğunu, sonra tekrar küçüldüğünden bahsetmiştim. Yani doğal bir şey bu, doğal bir süreç, konuşmak gibi. Bunları yaparken biz bileklerimizden yardım alıyoruz. Yani cümleye başlarken hafifçe bileğimizi şu şekilde kaldırarak ya da birazcık ondan destek alarak, çok büyük bir şekilde kaldırmanıza da gerek yok. Bazen gerçekten bunu yapmak isteyeceksiniz. Bazen de küçük küçük hareketlerle. Bitirdiğimiz zaman da öyle, yeni bir cümleye geçerken de öyle bu bilek kullanımını yapıyoruz. Yani aslında elimizi şu şekilde sabit tutarak, ki bu zamana kadar aslında bununla ilgili size bir bilgi vermedim. Çünkü öncelikle daha temelini almanız gerekiyordu. Bu şekilde bileklerimizi kullanmamız gerekiyor. Yani doğal bir süreç bu. Mesela az önceki cümleyi hatırlayalım. Bunun bitiminde ve yeni bir cümleye geçerken mecburen bu şekilde bir geliş yapıyoruz.
Bundan bahsediyorum. Müzik cümlelemeleri ve bilek kullanımı aslında bunlarla alakalı şeyler. Sizlere üçüncü haftanın ikinci dersinde çaldırdığım Müzikland isimli parçayı hatırlarsınız. Bunu önceki haftalarda tabii ki çalmayı güzelce öğrendik. Şimdi üzerine müzik cümleleri ekleyeceğiz. Ki zaten bunlar aslında vardı. Biz öğrenmedik. Çünkü öncelikle temelini öğrenmemiz gerekiyordu. Şimdi onlara cümlelemeler ekleyeceğiz. Dikkat ederseniz ilk satır birinci cümle, ikinci satırda ikinci cümle olmuş oluyorlar. Cümlelemeyi gösterirsem burayı özne olarak düşünebiliriz. Bakın başlıyor. Burada mesela nesneler gelmiş olsun. Başka diğer cümlenin öğeleri gelmiş olsun. Küçük bir dalgalanma yapıyor ve yüklemle bitiyor. Bunu hani az önce verdiğim örneği düşünebilirsiniz. Ben okula gidiyorum ya da herhangi bir şey olabilir yargı belirten. O şekilde tıpkı konuşma cümleleri gibi hayal edebilirsiniz. Bakın çalarak da göstereyim. Sizce de bir şey söylemiyor mu burada? Ya hissi alabiliyor musunuz? Bakın sanki karşıdan birisi birine bir şey soruyor. Ve şimdi ikinci cümleyi çalayım. Onda da sanki cevap veriyormuş gibi gelecek. Gördünüz mü? Tekrar baştan sona çalayım. Lütfen ilk satırı bir şey soran bir insan gibi, karşındakine bir şey soran bir insan gibi, buradakini de ikinci cümleyi de ona cevap veren diğer bir insan gibi düşünün. Şimdi de The Robin isimli parçada bilek kullanımını göreceğiz. Uygulamalı olarak size anlatacağım. Öncelikle bir nota da bakalım. Dikkat ederseniz küçük küçük bağlardan oluşan küçük motifler var. Bunların hepsinde biz bileklerimizi kullanacağız. Yani her bir küçük motifte bir bilek hareketi yapacağız. Bu ne olacak? Bu küçük motifleri bize hareketlerini daha çok böyle işlememizi sağlayacak. Yani müzikal anlamda yaptığımız küçük şeyler bunlar. Daha çok müzikalitemize katacağımız etkiler. Şimdi size çalarak göstereyim.
Şu yaptığım küçük hareketler, sağ elde yaptığım küçük hareketlerin hepsi birer aslında motifleri gösteren bilek hareketleriydi. Yani bileğimi kaldırıp indirerek yaptım sürekli bunları. Mi'ye geldiğim zaman kaldırdım. Solde aşağı bıraktım. Mi'ye geldiğim zaman kaldırdım. Şimdi üst oktavdaki kısmını göstereyim. Bakın aşağı iniyorum. Yukarı kalkıyorum. Bu hareketleri lütfen benim gibi öncelikle abartarak yapın. Çünkü bu öğrenmenize çok faydalı olacak bu kadar abartarak yapmanız. Sonrasında zaten o bir seriliğe kavuşacaktır ve daha akıcı bir hal olacaktır. Hareketler de daha normal ve doğal bir şekilde olacaktır. Ama onu doğal hale getirmek için öncelikle büyük büyük hareketler yapmak gerekiyor. Sonrasında zaten bu şekilde olacak. Dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu dersimizde cümleleme ve bilek kullanmayı öğrendik. İkisinde de umarım size faydalı olabilmişimdir. İki tane parçamızda bunları öğrendik. Bir tanesi yeni bir parçaydı. Onda bilek kullanımını öğrendik. Diğeri de önceden öğrendiğimiz bir eserdi. Onda da yine cümlelemeyi öğrendik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.